Merhaba, bugün sizlere Bosch'un dört programlı makinesi S M S kırk üç D sıfır sekiz T R'yi tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle ürünümüzün gösterge paneline bakalım. Sol tarafta devreye elektrik verdiğimiz bölüm düğmemiz mevcut. Sağda ise kontrol paneli var. Şöyle kontrol panelini inceleyelim önce. İlk programımız Quick kırk beş. Quick kırk beş, kırk beş derecede yarım saatte yıkama yapar. Ekonomik elli derecelik programımız var. Bu da yüz doksan beş dakikada yıkama yapıyor. Power elli beş programı altmış beş derecede elli beş dakikalık yıkama yapıyor. yetmiş derecelikte yoğun programımız var. Bu da yüz otuz beş dakika sürüyor. Göstergesi mevcut. Kalan süreyi görebiliyorsunuz. Program akışını ledlerden takip edebiliyorsunuz. Ek fonksiyon olarak üç tane ek fonksiyonumuz var. Tek sepet yıkama özelliği var. Tek sepet yıkama özelliği, bir makineyi dolduramıyorsanız bulaşığınızı bir sepete aşağıya ya da yukarı koyabiliyorsunuz. Yük sensörü var. Ya da iki sepete eşit dağıttığınızda makine bunu algılayıp tasarruflu yıkama yapabiliyor. İkinci fonksiyonsa biberon resmi olan fonksiyon. O da son durulama suyunu altmış beş derecede yaparak bakterileri yok ediyor. Üçüncü fonksiyon da başlama süresini erteleme fonksiyonu. yirmi dört saate kadar başlama süresini erteleyebiliyorsunuz. Örneğin sabah evden çıkacaksınız, akşam döneceksiniz. Makine bulaşıkları yıkadıktan sonra beklemesini, kapalı olarak beklemesini istemiyorsanız üç saat sonra, dört saat sonra geleceğiniz süreye göre geç başla-, başlatma özelliği oluyor. Enerji etiketine de bakalım şöyle bir. Ürün A plus, yıllık enerji tüketimi iki yüz doksan kilowatt, üç bin üç yüz litre su harcıyor. A performans on iki kişilik yemek takımı alıyor ve kırk sekiz desibel gibi güzel bir ses düzeyi var. Gayet sessiz. Kolay temizlenebilir yüzey mevcut. Üzerinde fabrika çıkışı streç koruması var. Normalde inox görünümlü olacak makine. Bir de içine bakalım şöyle.
İç dizaynda alt sepette şu arka ayaklar yatabiliyor. Bu da tencereleri rahat koyabilmek için tasarlanmış. Kaşıklık sağ sol hareket edebilecek şekilde yapılmış. Gerekirse kaşıklığımızı şöyle arka tarafa da koyabiliyoruz. Üst sepete bakacak olursak üst sepette de kısmen bu bölüm yatabiliyor. Asansör özelliği var. Yandaki mandallar sayesinde üst sepeti üç kademeli olarak yukarıya da aşağı alabiliyorsunuz. Zeminde tuz bölümü, şu kısım gider bölümü. Bunu sık aralıklarla temizlerseniz daha iyi performans alırsınız makinenizden. Çünkü çok unutulan bir bölüm. Performansı etkileyen de bir bölüm burası. Deterjan koyacağımız bölüm. Tablet ya da sıvı deterjan ya da jel deterjan kullanılabiliyor. Parlatıcı bölümü burada mevcut. Evet, dört programlı makinesi Bosch'un. Aynı ürünün beyaz renkli tasarımı da mevcut. S M S kırk üç D on iki T R modeli ve ürünün beyaz renkli kaşıklığı üstü olan modeli de mevcut. Onun da kodu S M S kırk sekiz D sıfır iki T R. Diğer videolarımda onları da inceleyebilirsiniz. Herkese iyi günler.